Arkadaşlar sizin huzurunuzda bakın TikTok açıyorum ve TikTok açtıktan sonra kendi sayfama geliyorum. Kendi sayfama geldikten sonra buradan arkadaşlar bakiyeler diyorum. Bakiyeler dediğimde şu anda güncel olarak arkadaşlar hesabımda 220 jeton var. Bu 220 jetonun olmasının sebebi arkadaşlar ben tam 10.000 jeton aldım ve 10.000 jeton alırken mesela örnek vereyim rastgele bir canlı yayını şöyle sizin huzurunuzda mesela açayım arkadaşlar, buraya girdim.
Ayakkabısı. Geldi.
Bakın şu anda benim Ferhat Yurtürk seviyeme geldiğimde benim şu anda
Hasan hoş geldin.
Tam bana uygun değil mi?
arkadaşlar güncel olarak seviyeme gördüğünüzde 18 seviye olduğumu ve bu şekilde bir ton
Doğaç hoş geldin. Beğeni yapın arkadaşlar ya biraz.
Gerçekten mi?
jeton harcadığımı görebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Dur.
Bu şekilde siz de kendi jetonlarınızı artırabilirsiniz
Hamza dur biraz uzaklaştırayım o zaman.
Bir GPS
benim gibi ve bu şekilde kendi jetonlarınızı çıkartabilirsiniz yüksek seviyede. Bu kadar kolay ve bu kadar basit bir şekilde arkadaşlar benim jetonlarım mevcut. Siz de yapabilirsiniz. Peki ben bu jetonu nasıl yaptım? Gelin sizlere bunun bug'ını göstereyim arkadaşlar ve siz de artık kendinize TikTok'ta 10.000 20.000 jetona sahip olabilirsiniz. Peki nasıl? Arkadaşlar gelin bunu sizlere detaylı bir şekilde sizlere göstereyim. Bakın bir sürü jeton harcayarak kendi yeni açmış olduğum hesabımı 18. levele kadar da çıkarttım. Gelin bunu daha fazla siz nasıl yaparsınız onu anlatayım. Zaten şu an kanalda 220. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz videonun açıklama kısmında bir tane link var. Tıklayın hemen arkadaşlar. Tıkladığınızda indir kayıt ol 10.000 TikTok jetonu veriyor. Anında geliyor çek diye bir tane link önümüze çıkıyor. Hemen arkadaşlar bu linke tıklıyorsunuz. Buradan Continue diyorsunuz. Continue dedikten sonra bu uygulamaya hemen kayıt oluyorsunuz. Arkadaşlar telefon numarası işte Apple olur hiç fark etmez. Kayıt olduktan sonra önünüze böyle bir tane ekran geliyor. Buraya geldiğinizde çok basit bir şey var. Mesajlar butonuna gelin. Buradan arkadaşlar buradan tam sizlere mesaj verecek. Diyecek ki arkadaşlar tebrikler. Burada kazandığınız hediyeniz sizlere arkadaşlar direkt ben burada hediyenizi veriyor ve sizden bir TikTok ID'nizi istiyor. TikTok ID'nizde arkadaşlar her neyse veriyorsunuz buradaki kullanıcı adlarınızı ve sonra arkadaşlar adamlar 24 saat içinde hemen bakiyenizi buraya yansıtıyor. Bana da az önce arkadaşlar geldi ve ben kendi seviyemi gördüğünüz gibi yükselttim. Bu kadar kolay, bu kadar basit bir şekilde siz de yapabilirsiniz. Bu kadar kolay ve bu kadar basit arkadaşlar. TikTok'ta gerçekten de büyümek bu kadar kolay arkadaşlar. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Siz de arkadaşlar kendinize kendi böyle arkadaşlar sayfanızı hemen artırabilirsiniz arkadaşlar ve kendinize bu şekilde yani büyüyebilirsiniz. Arkadaşlar bu kadar kolay ve bu kadar basitti. Şimdilik diyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.